Gurbet. Adını bile söylemeye cesaret edemediğim, telaffuz ederken dilimin dönmediği bir kelimedir. Ölümcül bir zehrin adıdır, ayrılığın adıdır gurbet. Yalnız başına bırakılmışlığın ve yalnız başına mücadelenin ta kendisidir. Her şeyi en derinden yaşamaktır. Acıyı, hüznü ve kimsesizliktir gurbet. Kocaman dünyada yalnızlıktır. Başını omuzuna yaslayamadığın kimsenin olmamasıdır. Zorun, zorluğun, zorbalığın ta kendisidir. Belki pes etmektir, belki de ölümüne, inadına yaşamaktır. Ve her şeyden kaçmaktır, korkaklıktır belki ama kaybedecek hiçbir şey olmadan savaşmanın da adıdır gurbet. Ayakta durabilmek ya da yıkılışın adıdır. Varoluş ya da yok oluşun hikayesi. Düşüncelere dalışın, uzakların öyküsüdür gurbet. Hep beklemek, hep gözetlemektir. Hasretin yüreği, yüreğin dillere vurmasıdır. Nefes almanın yaşamak olmadığının kanıtıdır. Uzaklarda severken beklemenin, alevlerde yanmanın adıdır. Tepedeki güneşe rağmen karanlıkta kalmaktır gurbet. Hiçbir şey yapmadan yorgunluğun tarifi. Uçsuz, bucaksız ya denizin ortasında ya da çölde susuz kalmaktır. Ellerine kelepçe, ayaklarına pranga vurmanın adıdır. Esarettir gurbet. Görüp de kör olmak, duyup da sağır olmaktır gurbet. Ve hep karanlığı, hep geceleri yaşamaktır. Sıcakta üşümek, soğukta terlemektir. Hasret türküleri çalmak, söylemektir gurbet. Hasretin, özlemin ta kendisidir. Kanlı yaşlarla ıslanan kipriklerdir. Kağıdı kendine dost etmektir. Yaşamanın hesapla değil, nasiple olmasıdır. Dualarda anılmaktır gurbet. Çaresiz boyun eğmek, kabullenmektir. Irmağın öbür tarafında masum kalmaktır ve kocaman dünyada mapusta yaşamaktır gurbet. Gurbet yaşarken ölmek ya da ölüme terk edilmektir. Cümlelerin kifayetsiz kaldığı, sokakların mekan olduğu yerdir gurbet. Adının ölüm gibi soğuk ve acıyı tarif etmektir gurbet.